Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 35. bölüm Halis Ağa'nın odasından kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Yalı'da çekimler devam ediyor arkadaşlar. Akşam saatlerine kadar henüz bitmedi. Gece saatlerine kadar da çekimlerimiz devam edecek arkadaşlar. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmına yorumlarınızı yazın. Yorumlarda buluşalım. Yorumlarınızı seve seve okuyup sorularınıza yanıt vereceğim arkadaşlar. Halis Ağa'nın odasında Ferit'ten sahnesi seçiliyormuş arkadaşlar. Aldığım bilgiler bu yönde. Sizler de yeni bölümden beklentileriniz nelerdir? Yorum kısmında yazın. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakacağım. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna da basmayı sakın unutmayın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Birkaç saat sonra yine sizlerin karşınızda olacağım.
Dizi Haberleri.